Set altının çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Yukarıda verilen oklar takip edilerek oluşan işlemin sonucu aşağıdaki hangisidir diye sormuş bize. Hemen bakalım arkadaşlar. üç çarpı dört demek istiyor. Yani on iki etti burası. on iki artı beş diyor. Yani on yedi etti. on yediyi bire böl diyor. E yine on yedi etti. E on yediden iki çıkar diyor. on beş etti arkadaşlar. Cevabımız on beş oluyor buradaki sorunun çözümünde. Hemen gelelim. Yukarıdaki boş olan kutulara sırasıyla hangi işlemler yazılmalıdır ve sonuç sıfır çıkmalıdır? Şimdi bakalım arkadaşlar nasıl bir şey olabilirdi? En hızlı hani düşünmeye çalışıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın dört eksi bir sekiz iki. Bence sekiz bölü ikiden dört, dört yani dört çarpı eksi bir, yani aklıma bunlar geliyor. Yani direkt hemen çok hızlı bir şekilde. Şimdi gelin bakalım arkadaşlar şöyle. Ya denemek de olabilir tabii de bence şöyle arkadaşlar. Bunu çarpacağız. Şunu da böleceğiz. Burası ne çıktı? dört. Burası ne çıktı? Eksi dört. O zaman bu ikisini toplarsak anca gelir gibi. Yani çarpı artı bölü. Aynen burada arkadaşlar cevabımız Bursa oluyor buradaki sorunun çözümünde de. Yani deneyerek de olabilir ama arkadaşlar bunu biraz da ön tahmin etmeye çalışsak fena olmaz. Sevgili arkadaşlar burada bir tane soru var. Bu soruya bakalım. Verilen her bir sırada bir kutu silinerek eşitlik sağlamaya çalışılır. Silinen her kutu o sıranın sihirli kutusudur diyor. Okey. Ee, evet bakalım ne diyor yani. yedi kere beş, yedi kere beş burası kaç olur şurası? otuz beş. otuz beş olması için ha, bu, o zaman bunun silinmesi gerekiyor. O zaman bunun silinmesi gerekiyor. Hatta şöyle yapalım. Şöyle yapayım. Diğer renkle yazayım. Bunun silinmesi gerekiyor. Hatta şöyle şey. Bunun silinmesi gerekiyor buradan. Burada dört eşittir yüz yirmi dört bölü altı. Ha, o zaman bir şey sileceğiz. dört nasıl? Neyi altıya bölersek? yirmi dördü altıya bölersek burada biri sileceğiz. Devam ediyoruz. yirmi üç çarpı sekiz on altı. yirmi üç çarpı sekiz olmazsa iki çarpı sekiz olur. O zaman buradan da bunu sileceğiz. Diyor ki yukarıdaki verilenler sırasıyla diyor bir, iki, üç A, B, C olarak verilmiş diyor. Okey. A, B, C yani bunlar. Yani şu A, şu B, şu da C. Devam ediyoruz. A C eksi B. A C neymiş? A C yetmiş üç. yetmiş üç eksi B'miz de bir eşittir altı. E bunun diyor sihirli kutusu nedir? Arkadaşlar neyden bir çıkarsa altı olur? yediden. O zaman bunun sihirli kutusu da aha da burada işte. üç. Yani o zaman üç oluyor. Buradaki üç ne demekti? Yani üç C'nin kendisiydi. O zaman cevabımız burada Edirne oluyor sevgili arkadaşlar.